iki artı bir kiralık dairemize geldik. Şu anda. Kiralık dairemizin banyo V C'si. Kiralık dairemiz Emek Mahallesi, Ordu Caddesi üzerinde bulunuyor. DORELİFE sitesinde. iki artı bir kiralık dairemiz yedinci kat havuz cephedir. Girişimiz aynen bu şekilde. Komple boyası yeni yapıldı. Duvarlar açık gri, tavanlar beyaz. Kiralık dairemizin hemen girişte bu sağda şöyle bir vestiyeri mevcut. Çamaşır dolabı, kurutma makinesi koyulması için. Hemen burada gördüğünüz gibi bir salonu var. iki artı bir daireler yüz yirmi metrekare brüt, seksen iki metrekare nettir, balkonludur. Ve burası tamamen güney cephelidir. Öyle güney burası. Böyle bir balkonu da var. Komple site içine ait. DORELİFE sitesinde iki artı bir kiralık bu dairemiz yedinci kattadır. sekiz katlı bloktur. sekiz katlı bloğun yedinci katındadır. DORELİFE sitesi merkezi uydu sistemi, fiber internet altyapısı vardır. Deprem yönetmeliğine göre yapılmıştır. Kapalı otopark, açık otopark, misafir otoparkı bunların hepsi mevcuttur. Yarı olimpik havuz, çocuk havuzu, basketbol, voleybol sahaları. Şöyle gördüğünüz gibi. Mini futbol sahası, çocuk parkı bunların hepsi var. Kiralık bu dairemizin burası vestiyer ve çamaşır dolabı demiştik. Burası mutfak kısmı. Bu arada e, fırın ve bulaşık makinesi alınacak. Sadece ocak ve aspiratör olacak. Ocak doğalgazı ve sıcak su hermetik kombiden sağlanıyor. Demirbaş olarak sadece ocak ve aspiratör ve hermetik kombi olacak. Bulaşık makinesi ve fırın olmayacak. Bilginiz olsun.
Birazdan komple güneş alır zaten bu daire. Standart buzdolabı yeri. Burada böyle bir odası mevcut. Boyası da gerçekten çok güzel olmuş buranın. Burası da banyo kısmı. Banyosu. Burada da duşakabini mevcut. Burası da yatak odası. Tamamen güney cephe. Bu aracın otopark yeri kapalı mevcut. Kapalı otopark, açık otopark ve misafir otopark var. Misafir otoparkında da otuz otuz beş araçlık yer mevcuttur. DORELİFE sitesi Emek Mahallesi Ordu Caddesi üzerinde butik bir aile sitesidir. <clears throat> İlhan Varank Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne yürüme bir iki dakika. Ferihas Hastanesi'ne ve yeni yapılan Büyükşehir Hastanesi'ne yürüme altı yedi dakika uzaklıktadır. Madenler metrosuna on beş dakika, Meclis metrosuna da altı yedi dakika uzaklıktadır. Ayrıca Atatürk Caddesi yani Baraj Yolu Caddesi'nde de Üsküdar, Kadıköy, Kartal, Maltepe otobüs ve minibüsleri de mevcuttur. Çevresinde market, market zincirleri vardır. Kasap, manav bu gibi e, iş yerleri de mevcuttur. E, DORELİFE sitesinin tek yetkili resmi satış ve kiralama ofisiyiz. beş altı yıldır. Dairemizi görmek için, detaylar için emlak istasyonunu arayabilirsiniz. Şunlar süs olsun diye yapmışlar ve kalmış. Bu arada klima altyapısı da mevcut. Güney cephe olduğu için klimaya ihtiyaç duyulabilir. Kiralık bu dairemizi de görebilirsiniz. Merkezi ısıtma sistemi mevcut zaten. Detaylar için emlak istasyonunu arayabilirsiniz.